Hanefi mezhebine göre bir Müslümanın kurban kesmekle yükümlü olabilmesi için akıl sağlığının yerinde olması ve buluğ çağına ermiş olması şartları aranmaktadır. Bu şartlar yanında bir de nisap miktarı mala sahip olma şartı vardır. Nisap miktarı hesap edilirken kişinin sahip olduğu borçlar ve asli ihtiyaçlar çıkarılmakta. Bunlardan sonra seksen nokta on sekiz gram altın veya bu değerde para ya da bu değerde mala sahipse kişi dinen zengin sayılmaktadır. Ancak burada kurban nisabı zekat nisabından farklı olarak sahip olunan malın üzerinden bir yıl geçme şartı aranmamaktadır. Bunun yanında yine zekat nisabında aranan şartlardan birisi olan sahip olunan malın nami olması, yani artıcı olması, ticari bir mal olması şartı kurban nisabında aranmamaktadır. Bu şartlar yanında bir de Müslümanın seferi olmaması, yolcu olmaması, mukim olması gerekmektedir. Yolculuk ölçüsü, sefer ölçüsü ise doksan kilometre ve daha uzak mesafedeki bir yolculuğa çıkılma durumudur. Bu şartları taşıyan Müslümanlara Kurban Bayramı'nda uduhiyye kurbanı kesmek vacip olur.